Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir büyüteç yapacağız. Büyüteç yapımına geçmeden önce sizlere malzemelerimizi tanıtmak istiyorum. Bir şişe, kullanmadığınız bir şişe beş litrelik ya da bir litrelik olabilir, hiç fark etmez. Bir iğneye veyahut da bir şırıngaya ve bir suya ihtiyacınız olacak. Bir bıçağa, bir çakmağa, bir kaleme ve bir makasa ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bir kalem ve bir kapak yardımıyla şişemizin üzerine bir kapak yuvarlağı çiziyorsunuz. İki tane. Bu iki tane çizdiğiniz kapağı bitişik şekilde kestikten sonra onları yapıştıracağız arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kestik. Bitişikler ve bunları böyle bir şekilde katladığımız zaman bir büyüteç haline gelecekler ve biz bunun içerisine su dolduracağız. Büyüteç haline gelebilmesi için. Fakat şunu da söylemek istiyorum ki içerisine bir aparat koymanız gerekiyor. Örneğin şöyle bir şey koyabilirsiniz arkadaşlar. Siz böyle bir şey bulamazsınız. İçerisine taş koyabilirsiniz. Bir kağıt parçası bile koyabilirsiniz. Ama ıslanacak derseniz de şöyle küçük bir aparat koyabilirsiniz arkadaşlar. Nedeni ise suyu koyarken orada bir su havzasının oluşması arkadaşlar. Çünkü düz bir zemin elde ettiğiniz zaman tam bir büyüteç elde etmiş olmazsınız. İşte bu yüzden içerisine bir aparat koymakta fayda var. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yanlarını biraz yaktık. Bunu da küçük bir deliğin içerisinden içeriye doğru koyup içerisine su koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi suyu koydum. Fakat koyduğum yeri de yapıştırmam gerekiyor tekrar. Evet arkadaşlar. Yaktım ve yapıştırdım. Dilerseniz bunu deneyelim. Büyütecimizin olup olmadığını test edebilmek için arkadaşlar bir kitaba ihtiyacımız olacak. Herhangi bir yazı ve evet. Kitabımı açtım. Ve bakın görüyorsunuz, içerisindeki su havzası üst üste gelecek şekilde olduğu için, düz bir zemin elde etmediğim için bu bir büyüteç haline geldi arkadaşlar. Sakın ha sakın içerisine bir aparat koymayı unutmayın. Çünkü bu aparatı koymazsanız düz bir zemin elde edeceğiniz için bir büyüteç elde etmiş de olmayacaksınız. İşte bu yüzden elde etmek istiyorsanız içerisine bir aparat koymanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi yazılarımı büyütebiliyorum. Evet, çok güzel. Evet, başarmış gibiyiz. Sizler de eğer maliyetsiz bir büyüteç yapmak isterseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.